Bu saatlerde Venezuela'ya bir saldırı düzenledi Amerika. Saldırıdan sonra da Venezuela başkanını tutukladı. Şimdi burada yaptığımız önemli durum şu. Daha önce de söyledim, Venezuela'dan bir şey çıkmaz diye. Çünkü Venezuela'nın bir gücü yok. Burada altın tarafında ise yukarı yönlü bir harekete başlayan nokta, yani iki bin iki yüzden itibaren şuraya doğru giden, sonrasında da dört bin altı yüzü geçmeyecek diye anlattığım grafik bu. Şimdi bu grafiğin tepe noktasındayız. Bu grafiğin tepe noktasına geldiğimiz andan itibaren geri çekilme yaşanması lazım. Şimdi geri çekilme yaşanması lazım için konjektürün duyması lazım. Venezuela'dan bir tanesi gitti. Yani risklerden bir tanesi daha ortadan kalkmış oldu. Şimdi riskler yavaş yavaş ortadan kalktıkça altının yükselmesi için geçerli sebepler ortadan kalkıyor. Bir diğer konuysa bulut versiyonu. Bulut versiyonunun iki tane olasılığı vardır. Birincisi şudur. Buluta değersiniz. Yani şuradaki gibi yaklaşır değersiniz ve bulut sizi yukarı doğru iter. Şimdi buluta yaklaştığınızda yukarı doğru gitmişsiniz ama bu sefer bir terslik var. Buluta yaklaşıyorsunuz. Bu sefer realizasyon şeklinde yaklaşıyorsunuz. Yani yukarıdan itibaren aşağı doğru bir realizasyonla yaklaşıyorsunuz. Eğer burada dört bin yüz on birin altında ons altın görmeye başlıyorsak ons altının aşağı yönlü şöyle bir riski oluşur. Bu da üç bin seksen dört demiş. Ben üç bin dört yüze kadar olur diye düşünüyorum. Bunun tamamını da tamamlayabilirler. Onu kestirmek süreç içerisinde belli olacaktır. Önünde değişkenlikler olacaktır ama eğer dört bin yüzün altında ons altın görüyorsanız altın için realizasyon dönemi başlamış demektir. Evet, şu an dört bin üç yüzlerde sanki hiç burası gelmeyecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Ama iki bin yirmi altının zor geçeceğini söylediğim nokta bu. Şimdi dört bin yüzün içerisine girdiniz, dalgalandı bu şekilde, yukarı gitti aşağı geldi ama bir şekilde buluta girerseniz, yani şurada kurtardığı ve yukarı itmeyi sağladığı, benim de size dört bin altı yüz anlattığım nokta burasıydı. Şimdi aynı noktanın realizasyon olarak kullanacağını düşünürsek buradan itibaren geri çekilme sizi üç bin dört yüz dolarlara kadar götürebilir. Bu olabilir mi? Evet, ihtimal dahilinde. Ne zaman başlar? Koşul nedir? dört bin yüz on birin altında başlar. Buranın altındaysanız realizasyon başlar özetle. Ben böyle bir ihtimalin olduğunu düşünüyorum. Onu ifade edeyim. Yani şu an başlamamış olması bu ihtimalin olmayacağı anlamı taşımaz. Şimdi bu da yıllık ons altın grafiği. Yıllık ons altın grafiğinde sizin sekiz bin on bin dolarlar beklediğiniz grafik için önemli. Neden? Kapanış olarak kapanış aşağıda kapattı. Yani şuranın üzerinde kapatsa sizi yukarıdaki sekiz bin dolarlara taşıyacak bir açı yaratır. Burada yapamadığı için artık geri çekilmeyle üç bin üç yüz dolarla yaklaşık dört bin altı yüz dolar arasında bir bant. Ve bu yıllık grafik olduğu için bunun birkaç yıl sürebilme ihtimali. Buradan itibaren de birkaç yılın sonunda evet o sekiz bin dolarları yapabilirsiniz ama bunun için oyalanma, geri çekilme, sarkma ve tekrar tepki hareketleri olması gerekir. İleride bir dönemde sekiz bin dolar yapabilirsiniz ama bunu üç bin dört yüz doları gördükten sonra yapma olasılığınız çok daha yüksek diye düşünüyorum. Gelelim gümüşe. Şimdi gümüşte aylıkta altmış beş doların üzerinde kapatmak önemli diye anlatıyordum. Evet, önemliydi. altmış beşin üzerinde kapattı ve altmış beşin üzerinde kalması sizin için yüz yirmi beş dolarları konuşacak.
Ama artık altmış beşin üzerinde kalıcılığı test edeceğiniz bir dönem olacaktır. Yani her altmış beşe geldiğinde tutunuyor mu diye bakacağız. Eğer tutunuyorsa bu yüz yirmi beş dolar hamlesi için artık sizin açınızdan altmış beş dip olacaktır. Diğer nokta ise bunun bulut seviyesi. Şimdi buluttan bu kadar uzaklaşmak normal değil. Neden normal değil? Şimdi buluttan bu kadar uzaktaysanız sizin bir çökme halindeki dip noktanız elli bir dolardır. Benim size anlattığım o nokta. Yani elli bir dolara geldiğinde buranın altı yok demektir. Buraya gelir mi? İhtimal dahilinde ama böyle sert düşüşler kolay olmaz. Genelde şöyle olur. Az evvel altın grafiğinde de anlattığım gibi. Şurada karşılaşırsınız. Burada realizasyon verir. Bu da şu demektir. kırk beş gün sonra gümüş yatay giderse ancak böyle bir ihtimal masaya gelir. Gümüş yatay gitmeyeceğine göre, yani böyle bir yataylık sağlamayacağına göre şöyle bir açıyla da aşağı gelebilme ihtimali var. Ama bunlar ihtimal. Önemli olan burada ons altına bakacaksınız. Daha önce ne söylemiştim? Gümüşe bakacaksınız diye. Şimdi ons altına bakacaksınız. Ons altın eğer dört bin yüzün üzerinde ise sizin açınızdan ne gümüşte ne altında sorun var. Ama dört bin yüzün altında altın görüyorsanız her iki enstrüman içinde büyük sorunlar geliyor demektir.